Oha, Huggy Wuggy'ye ne olmuş lan? Herkese merhaba arkadaşlar, ben Serdar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Huggy Wuggy animasyonunu izleyeceğiz. Evet arkadaşlar, video geçmeden önce bu videoda sizlerden iki yüz like bekliyorum. iki yüz like gelirse gerçekten çok mutlu olurum. Halen kanalıma abone olmayanlar da varsa abone olmayı unutmasın. O zaman lafı fazla uzatmadan videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi videomuza başladık. Lan. Oha, Huggy Wuggy'ye ne olmuş lan? Bak dört tane adam sırtlamışlar, götürüyorlar. Aa, karısı nereye koşuyor böyle? Arkadaşlar Huggy Wuggy'yi yakacaklar. Bir dakika, bu bebek Huggy Wuggy. Ha, bu da annesi. Lan hayır, çocuk yanacak. Annesi koş, çocuk yanıyor. Bak direniyor şu an. Oğlum annesi yetiş lan. Hayır. Bir dakika, yandı mı? Aa, kaçtı. Kaçtı mı? Ateşte mi kayboldu? Ne oldu lan? Aha. Annesi geldi. Of, sinirli. Hadi lan, döversin hepsinden. Ne oluyor oğlum orada? Oradaki... Bu nasıl bir Huggy Wuggy? Her tarafı kanamış, gözleri çıkmış. Oğlum ne olmuş lan buna? Bak kadına bak, hala yumrukluyor. Helal lan sana. Aha, birini öldürdü. Oha, bu ne? Bu yeşilli Huggy Wuggy yeni mi çıktı? Adamlar toz oldu. Bak bak bak, kaçıyor bir de şerefsiz. Kaybol lan. Bu ne lan? O yeşilliği neydi öyle ya? Değişik bir Huggy Wuggy. Dans zamanı. Mm, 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 mm. My son zombie. My son is a zombie. Aga. Çocuğu zombi olmuş. Zombi araştır. No information available.
Yanlış yazdı galiba. The Diet. Oha, bu da çıkmıyorsa artık. Bunların arkadaşlar Google'ı bozuk. Hı. Alice. Bu kim lan? Bu kadın da kim? Aha. Reis. Aa, bu hırsız. Bak sessiz sessiz eve giriyor. Oy, pırlantayı çalıyor bak, kadına bak. Galiba ev sahibi uyandı. Ne oluyor oğlum yukarıda? Buna ne olmuş lan? Ay, bu Huggy Wuggy yemiş. Bu yeşilli var ya, zombi. Arkadaşlar bu bayağı zombi olmuş. Aha. Kadın onda dövüyor lan. Zombi mombi dinlemiyor. Aa, bacağını tutuyor. Alice oradan kurtulur. Helal lan sana. Tipe bak şunun ya. Aa. Aga be. Ne güzel günlerdi diyor. Zombi değildim. Her şey güzeldi. Şimdi bana ne oldu diyor. Ne oldu lan? Aa, en son böyle kaçıyorlardı galiba. Hala anlamış değilim. Aynen. Bunlar bekledi bilerek. Ay, ikisi de düştü zaten. Bunu da yakalıyorlar. Dört tane adam. Şerefsizler ya. Küçücük bebeği nasıl pompalıyla... Pompalıyı direkt doğrultuyorsun hatta bebeğe. Aa, geldi. Huggy Wuggy'nin annesi. Hello. Kadın niye gülüyor lan? Niye gülüyorsun abla? Bildiğin kırmızı alarm açtılar.
Bunlar ne yapacak acaba ya? Amaçları ne? Atla. Aha, Alice geldi. Ay. Biraz egoist bir arkadaş Alice. Aa diyor, gördüm. Ne oluyor lan? Oğlum ya şu tipe bak. Aga sana ne olmuş aga? Aa hatırladı. Böylece ayırı yandık. Sonra zombi olduk. O ne lan? Şimdi mağaraya girdi arkadaşlar. Hiç hayra alamet değil burası. Aha, Alice geldi. Üç silahşörler. Yine mi hırsızlık peşinde bunlar ya? Yok galiba şeyi arıyor. O zombi olanı arıyorlar. Ana resme bak. Ağam sen ölmüşsün ya. Şuna bak. O kayayı kaldırmaya mı çalışıyor? Oha. Kendini öldürecekti galiba. Bu kim lan? Ne oluyor lan? Sürekli Huggy Wuggy geliyor. Hmm. Dayı niye yardım etmedin öyle bekledin? Dun, dun, dun. Aa, adamları gördü. Ne deneyi yapıyorlar lan?
Aa, zombiyi bunlar yapıyor şerefsizler. Şimdi geri mi düzelecek? Oha. Adamlar bu işi çözmüş ya. Galiba bu da denedi. Allah kahretsin. Ama ölümden kurtuldu. Arkadaşlar aslında mantıklı bir hareket yaptı. Aha şimdi kurtaracak. Eski günlere geri dönüyoruz ahbap. Aga annesi hüzünlü. Aa düzelmiş lan, şu tipe bak. Arkadaşlar gördünüz mü? Sonu mutlu bitti. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle videoydu. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Selam kalın ve bay bay.